Teyzem kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne dikiyorsun öyle?
Şunları dikiyoruz işte.
Uyku tulumu dikiyorum. Kimlere gidecek bunlar?
Depremzedelere Allah'ım kullan, kullandırmak nasip etsin.
Dep depremzedelere gidecek. Amin. Elinize sağlık hepinizin.
İnşallah içinden sağ sağlam çıkar, aramıza gelir inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Allah'ım bir daha göstermesin.
Aynen. Halkapınarlı nine hatunlarımız. Hepinizin eline sağlık.
Sağ ol.
Önce mayalı ekmeği yaptılar depremzedelere. Şimdi de uyku tulumu yorgan dikiyorlar.
Allah'ım.
Allah hepsinden razı olsun.
Amin. Allah'ım bir daha da göstermesin. Cümle deprem olan din kardeşlerimize, cümlesine, içi sıra bizlere de göstermesin.
Amin. Amin.